Merhaba arkadaşlar, sekizinci dersimizde yine birlikteyiz. Şu aleme nur doğdu, Muhammed doğduğu gece diyeceğiz. Ve eserimizi tanıyalım. Si'lerimiz bemol iki, dört dörtlük, bir, iki, üç ve dört seyrinde gidecek. Bir dörtlüğümüzü de yetmiş beş metronomda alacağız. Re, dos, do, re, dos, do, re, dos, do, la. Neler yaptık? Re, dos, do, re, dos, do kombine. Yani bildiğimiz hareketler. Yani bu dos do kombinini de artık arkadaşlar e, yapamıyorum diyorsunuz. Bunu mecbur yapmanız gerekiyor. Gerçekten çok basit ama bilmiyorum niye yapamadığınızı. Do, Si'de parmağımız basılı, birinci parmağımız. Do'ya tezine vuruyorum. Çekiyorum. Tekrar bir daha do'ya parmak vuruyorum. Re, do, do, re, do, do, re, do, do, la, la. Yavaşı bu. Ölçü tekrarı var. Bir kez daha tekrarlıyoruz burayı. Sonra mi, mi, re, re, do, do, re, do, do, la, la. Farklı bir şey. Sadece re, do, do yerine mi, mi, re yapmışız. Mi, mi, re. İlk mi'mizi süslüyoruz. Başka da bir şey yok ilk kümemizde. Sonra re, do, do, re, do, do, re, do, do, la, la. Yine birinci ölçümüzde aynı. Beşinci ölçümüze geçiyoruz. Re, re, do, re, do, do, re, do, do, la. Yine ilk kümemiz değişti bakın. Re, re, do. Ne yaptık? Re'ye çarpma koyduk. Solden. Re, re, do. Sonra re, do, do, re, do, do, la, la. Altıncı ölçüye, ölçü tekrarında sayarsak yedinci ölçüye geçtik. Mi, mi, re, re, do, do, re, do, do, la, la. Burası ikinci ölçümüzde aynı zaten. Re, do, do, re, do, do, re, do, do, la, la. Evet. Ve hep tekrar olduğu için çok basit bir şekilde gelebileceğiniz bir saz bölümü var. En baştan alıyorum. Ölçü tekrarlarında yaparak ve yavaşça.
Evet, dokuzuncu ölçüye geçtik. Mi, mi, re, re, do, do, re, do, do, la. Re, do, re, do, do, re, do, do, la. Mi, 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 re, re, do, do, re, do, do, la. Re, do, re, do, do, re, do, do, la. Bakın hep aynı kombinler gidiyor. Ee, nereye kadar gidecek bu? Aşağı yukarı arkadaşlar on yedinci ölçüye kadar bu böyle gidecek. Onun için hep e, yani on beş yirmi dakikanızı almayacak e, bunu öğrenmeniz. Dolayısıyla e, hep aynı hareketler olduğu için ilk kümeler değişiyor. Bir de dizilim ezberleyeceksiniz. Başka bir şey yok. Zaten müzik kafanızda, kulağınızda olduğu için öğrenmeniz çok basit olacak. Şandan başlıyorum. Mi, mi, re. Ne yaptık? sekizlik mi'yi süsledik ve tezenemize dikkat ediyoruz. Üst, A, üst, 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 alt, alt olacak. Malatya yani. Mi, mi, re, re, do, do, re, do, do, la. onuncu ölçüde re, do ne yaptık? Re'ye solden çarpma yaptık. Re, do, do, re, do, do, la. Mi, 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 re. on birinci ölçüde mi'lerimize çarpma koyuyoruz. Mi, mi, mi. üç mi'ye de çarpma koyduk. Mi, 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 re. Mi, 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 re. Re, do, do, re, do, do, la. Re, do, re, do, do, re, do, do, la. on ikinci ölçümüz zaten onuncu ölçümüzün aynısı. on üçüncü ölçümüz de on birinci ölçümüzün aynısı. Mi, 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 re, re, do, do, re, do, do, la. Re, do, re, do, do, re, do, do, la. on dördüncü ölçümüzde e, onuncu ölçümüzün aynısı arkadaşlar. Anlatacağım bir şey yok. on beşinci ölçümüz e, nedir? on üçüncü ölçümüzün aynısı. on dört ile de on altı aynı. Sonra on yedide değişiyor. Re, re, sol, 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 fa, sol, mi, re. Buraları anlatalım. Re, re, sol dediğimde solü re ile çift ses alıyorum. Yine re, re, sol, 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 do ile de çift ses alabilirim. Her ikisini de anlatacağım şimdi. Önce re ile alarak devam edelim. Re, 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 sol, sol, sol. Sadece tezenelere dikkat edin. Haricinde başka bir şey yok. Sol, sol, fa. Ne yaptık? Ee, sol, sol, fa derken ilk solumuzu süsleyebiliriz. Sol, mi, re, sol, mi, re. Tezenem üst, alt, alt. Malatya.
Sol, sol, fa, sol, mi, mi, re. Burada ne yaptık? Yine çift ses aldık. Sol, sol, fa, sol, mi, mi, re. Burada sol, mi, mi, re derken çarparak giderseniz daha güzel olacak. Sol, mi, mi, re. Mi'lere çarpma koyun yani. Re, do, mi, re, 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 do, mi, re, re. Sonra re çift ses. Şimdi buraya kadar toplayalım yaptığımız şeyi. Re, re, sol, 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 fa, sol, mi, re. Sol, sol, fa, sol, mi, mi, re, re, do, mi, re, re. Eğer ki bunu re çiftlisiyle aldık dedik ya, do çiftlisiyle alsak ne olurdu? Re, re, sol, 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 fa, sol, mi, re olurdu. Neler yaptık? Do ile sol'e birlikte bastık. Boğmayla karıştırmayın bunu. Do'nun çift sesi değil bu. Do ile sol'ü çift ses alıyorum bu sefer. Orta tel boşta yani. Re çift ses. Oradan başlayalım. Re, re, sol diye geçtik. Re, re, sol, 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 fa, sol, mi, re. Sol, mi, re derken de mi'yi yine süsledik. Diğer harekette yapmış, yapmış olduğumuz gibi. on sekizde geçtik. Yine çift ses alıyorum do ile. Sol, sol, fa, sol, mi, re. Ne yaptık? Mi'leri yine e, çarpma yaptık. Şöyle. Sol, sol, fa, sol, mi, mi, re. Re, do, mi, re, re. Anlatmak istediğimiz ne? Re ile re, solü çift ses alabildiğimiz gibi do ile sol ile çift ses alabiliriz arkadaşlar. Harmonik olarak bu iki ses birbirine uygun seslerdir. Sonra geçtik on dokuza. Mi, re, mi, re, do, mi, mi, re, re. Ne yaptık? Noktalı mi'yi süsledik. Mi, re, mi, re, do, mi, mi, re, mi, mi, re derken de noktalı, pardon, sekizlik mi'yi süsledik. Mi, mi, re, re, son re'yi de çift ses aldık. yirminci ölçüye geçtik. Sol, sol, re. Yine do ile çift ses aldım. Sol, sol, re, re, do, do, re, do, do, re. Mi, re, mi, re, do, mi, mi, re, sol. Ne yaptık? yirmi biri anlatıyorum. Noktalı mi'yi süsledim. Ve senkop olan üçüncü kümedeki mi, mi, re derken sekizlik mi'yi de süsleyeceğim. Mi, re, mi, re, do, mi, mi, re, sol. Parmağınızın gücü yetiyorsa şunu da yapın. Mi, re, mi, re, do. Do'dan re'ye çarpma yapın. Mi, re, do derken. Mi, re, mi, re, do, mi, mi, re, sol. Devam ediyoruz. Do, si, re, do, do, si, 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 la, la, la. Böyle düz de alabilirsiniz. Burayı boğmalı şekilde çift sesle alabilirsiniz. Şöyle.
Do, si, do, si, si, do'nun yardımıyla çektim. Re, do'da da parmak vurdum do'ya. Do, si, re, do, do, si, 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 la, la, la. Evet, şimdi arkadaşlar saz bölümünde e, toparlamasını yapmıştık. Şan bölümünün de toparlamasını yapalım. Hem de sözcükleri söyleyelim. Kimler nereye oturuyor onları görelim kelimelerin. Şu aleme nur doğdu, la ilahe illallah, Muhammed doğduğu gece, la ilahe illallah, Yeşil kandilden nur indi, la ilahe illallah, Muhammed doğduğu gece, la ilahe illallah, Hak la ilahe illallah, illallah şah illallah, la ilahe illallah, illallah şah illallah. Sen Ali'sin güzel şah, şahım eyvallah eyvallah. Evet, yavaş bir şekilde sözcüklerin e, oturuşu da bu olacak dostlar. Dört kıta, bu notamız bir, e, bir kıta ve bağlantının, nakaratın e, notası olduğuna göre biz bu önümüzdeki notayı dört defa tekrar ettiğimizde de ne olacak? Bir, e, dört defa tekrar ettiğimizde de eserin tamamını icra etmiş olacağız. Şimdi biraz da hız verelim. E, hız verelim ki çok yavaş söyledik çünkü. Kulağınıza otursun. Şu aleme nur doğdu, la ilahe illallah, Muhammed doğdu gece, la ilahe illallah, Yeşil kandilden nur indi, La ilahe illallah, Muhammed doğduğu gece. La ilahe illallah, ah la ilahe illallah, illallah şah illallah. La ilahe illallah, illallah şah illallah. Sen Ali'sin güzel şah, şahın eyvallah eyvallah diye devam ediyoruz. Diğer kıtaya dönüyoruz. Evet canlar. Yine e, çok güzel bir dersin sonuna geldik. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.